sekiz Nisan Dünya Romanlar Günü kutlu olsun.
Evet, toplum olarak çok sevdiğimiz, Türkiye'nin dört bir tarafına yayılmış olan neşe kaynağımız, büyük dostlarımız, Roman vatandaşlarımızın sekiz Nisan Dünya Romanlar Günü'nü kutluyorum. Hepsini aileleriyle beraber huzurlu ve mutlu bir yaşam diliyorum.
sekiz Nisan Dünya Roman Günü. Roman kültürünün kutlandığı, Roman kardeşlerimizin sosyal hayat içerisinde karşılaştığı sorunlara farkındalığın arttırılmaya çalışıldığı bir gündür. Bu vesileyle tüm Roman kardeşlerimize selamlarımı iletiyor, günlerini kutluyorum.
Dünya Romanlar Gününüz kutlu olsun diyorum. Başarılar diliyorum çalışmalarınızda.
sekiz Nisan Dünya Romanlar Günü hepimize kutlu olsun.
Didim Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü olarak Roman arkadaşlarımla çalışmaktan çok büyük gurur duyuyorum. sekiz Nisan Dünya Romanlar Günü kutlu olsun.
Türkiye mozaiğinin en renkli topluluğu olan Roman kardeşlerimizin sekiz Nisan Dünya Romanlar Günü'nü kutluyorum. Ön yargısız, eşit, adil bir dünyada ve ülkede hep birlikte kardeşçe yaşamak ümidiyle. Sizler bizim en güzel rengimiz, umudumuz ve neşe kaynağımızsınız. Dünya Romanlar Gününüz kutlu olsun.
Roman kardeşlerimizin sekiz Nisan Dünya Romanlar Günü'nü kutlarım. Bu vesileyle Didim Selanikli Romanlar Derneğimizin başarılarını dilerim.
sekiz Nisan Dünya Romanlar Günümüz kutlu olsun.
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 Didim Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü olarak Roman arkadaşlarımızla çalışmaktan gurur duyuyoruz. sekiz Nisan Dünya Romanlar Günü'nü kutlarım.
sekiz Nisan Dünya Romanlar Günümüz kutlu olsun.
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 Kırmızıyı severler, etsiz yemek yemezler. Romanlar böyledirler, çalgısız yaşayamazlar. İlle bir roman olsun, ister çamurdan olsun, o da Allah'ın kulu, her kim olursa olsun. sekiz Nisan Dünya Romanlar Günümüz kutlu olsun.
Nereden nereye geldik? Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. sekiz Nisan Dünya Romanlar Günümüz kutlu olsun. Herkese iyi günler arkadaşlar.
sekiz Nisan Dünya Romanlar Günümüz kutlu olsun.
sekiz Nisan Dünya Romanlar Günümüz kutlu olsun.
Şanlıurfa Harran'dan öğrencilerim ve ben sekiz Nisan Dünya Romanlar Günü'nü kutluyoruz.
sekiz Nisan Dünya Romanlar Günü kutlu olsun.
sekiz Nisan Dünya Romanlar Günümüz kutlu olsun.
Dillerde herkes bana bakarken çekimiz yerlerde.
Öyle de güzelim böyle de dedikodumu sen.
sekiz Nisan Dünya Romanlar Günü kutlu olsun.
sekiz
Nisan
Dünya
Romanlar Günümüz kutlu olsun.
Roman Derneği kutlu olsun.
Romanlar Günü kutlu olsun.
Romanlar Günü kutlu olsun.
Romanlar Günümüz kutlu olsun çocuğum.
Romanlar Günümüz kutlu olsun.
Romanlar Günümüz kutlu olsun. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olun, Allah razı olsun.
Romanlar Günümüz kutlu olsun.
sekiz Nisan Romanlar Günü kutlu olsun.
Romanlar Günümüz kutlu olsun. Teşekkür ederim.
Nisan Dünya Romanlar Günümüz kutlu olsun.
Romanlar Günü kutlu olsun herkese arkadaşlar.
Romanlar Gününüz kutlu olsun. Teşekkür ederim.
Romanlar Günümüz kutlu olsun. Ha, Romanlar Günümüz kutlu olsun.
sekiz Nisan Dünya Romanlar Günümüz kutlu olsun.
Romanlar Günü kutlu olsun.
Romanlar Günümüz kutlu olsun.
Romanlar Günü kutlu olsun.
sekiz Nisan Romanlar Günümüz kutlu olsun.
sekiz Nisan Romanlar, Romanlar Günümüz kutlu olsun.
Romanlar Günümüz kutlu olsun.
sekiz Nisan Dünya Romanlar Günümüz kutlu olsun.
Romanlar Günümüz kutlu olsun.
sekiz Nisan Romanlar Günümüz kutlu olsun.
Nisan Romanlar Günümüz kutlu olsun.
sekiz Nisan Romanlar Günümüz kutlu olsun.
Romanlar Günümüz kutlu olsun. Birliğimiz ve beraberliğimiz daim olsun.
Romanlar Günümüz kutlu olsun.
sekiz Nisan Dünya Romanlar Günümüz kutlu olsun.
sekiz Nisan Romanlar Günü kutlu olsun. Romanlar Günümüz kutlu olsun.
Merhaba. <laughs> sekiz Nisan Dünya Romanlar Günümüz hepimize kutlu olsun.
sekiz Nisan Dünya Romanlar Günümüz kutlu olsun.
Nisan Dünya Romanlar Günümüz kutlu olsun. Teşekkür ederiz Mümin Bey.
sekiz Nisan Dünya Romanlar Günümüz kutlu olsun.
sekiz Nisan Dünya Romanlar Günümüz kutlu olsun.
sekiz Nisan Dünya Romanlar Günümüz kutlu olsun.
sekiz Nisan
Dünya
Romanlar Günümüz kutlu olsun.
Arkadaşlar sekiz Nisan Romanlar Günümüz kutlu ve hayırlı ve mutlu olsun. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunarım arkadaşlar.
sekiz Nisan Romanların Günü kutlu olsun.
sekiz Nisan Romanlar Gününüz kutlu olsun.
Nisan Romanlar Günümüz kutlu olsun.
Asmalarda olur yüzüm, salkımları dizim dizim. Bizim sekiz Nisan'ımız günümüz kutlu olsun. Cümle alem bunu bilsin.
sekiz Nisan Dünya Romanlar Günümüz kutlu olsun.
sekiz Nisan Dünya Romanlar Günümüz kutlu olsun.
Günümüz kutlu olsun.
Romanlar Günü kutlu olsun. Romanlar Günü kutlu olsun.
Sıra sende Melek.
Hepimizin romanlar gibi kutlu olsun.
Merhabalar, Didim Selanikli Romanlar Dernek Başkanı İlgin Var olarak sekiz Nisan Dünya Romanlar Günümüzde videoya katılımcı olarak katılanlar öncelikle Didim Belediye Başkanım Sayın Deniz Atabay, Başkan Yardımcılarım ve tüm katılımcı arkadaşlarıma yönetimim adına teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bu vesileyle birlikte sekiz Nisan Dünya Romanlar Günümüz kutlu, mutlu, sağlıklı olsun. Hoşça kalın, var.